Paşa gel. Gel gitme, kaçma. Hay paşaya bak. Korktun mu paşa? Hiç çiş mi yaptın sen? Hay yavrum benim. Nasıl korkar hala onlardan. Ha, koşuyor moşuyor da artık yani öyle. Ama korkuyor bak, hala tedirgin. Ve bu artık pek bir şey yapmıyor bu arada. Ada da bir ilk başlarda bir hırlıyordu ediyordu ama Ada da şimdi normalleşti. Ama bak Kara'nın yanından ayrılmıyor. Kara'nın yanında kendini daha güvende hissediyor. <laughs> Ötekilerden tırsıyor yavrum benim. Güzellik. Bak Bebu'yu gördü, hemen yolunu değiştiriyor uzaktan uzağa yine. <laughs> Yavrum benim. Korktun mu sen paşa? Yine mi geldin? Tipe bak tipe. <laughs> Yavrum benim.